Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Doktor Cevdet Tuna'nın aydınlık görünüm veren serisinden bahsetmeye çalışacağım. Müthiş bir seri arkadaşlar. Bu seriyi muhakkak size tavsiye ediyorum. Cildinizdeki bütün sorunlara, kararmalara, cilt lekeleri, çillere, doğumdan kalan çil lekelerine ve her şekilde cildinizde ne tür kararmalar varsa arkadaşlar, o tür kararmalara da, sivilceden kalan aknelere de, her türlü cilt sorununuza işte size çözüm Doktor Cevdet Tuna'nın ürünü Mihide Kore Cilt serisi arkadaşlar, aydınlık görünüm veren seri. Bu seriyi bir hafta kullandığınızda etkisini hemen göreceksiniz. Önce kendi cildinizin resmini bir çekin. Çektikten sonra tekrardan bu seriyi kullandıktan sonra bir daha çekin. Aradaki farkı siz kendiniz göreceksiniz. Ve bu serinin içerisindeki katkı maddeleriyle, yani vitaminlerle birlikte de cildinizin beslendiğini ve cildinizin beslendiğini, ölü hücrelerden arınıp da güzel bir cilde sahip olduğunuzu kendiniz göreceksiniz. Bu serinin içerisinde arkadaşlar neler var? Cildimizi neler güzelleştiriyor? Hemen kısaca bir değineyim, sizin başınızı ağrıtmadan, uzatmadan hemen arkadaşlar. Bu serinin içerisinde sihe ve A, E, F vitaminleriyle cildi besliyor. Pürüzsüz bir cilt güzelliği veriyor arkadaşlar. Ve provitamin B5 vitamini ile de E vitamini etkisiyle de cildinizin nem dengesini sağlıyor. Ve cilt tonunu eşitleyerek de ölü hücrelerden arınmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Ve cildin beslenmesinde bu içerisindeki vitaminler katkı sağlıyor. Cildi besliyor. Bunları düzenli kullandığınızda cildi besliyor, lekeleri gideriyor ve kaybettiğiniz nem dengesini sağlıyor. Cildiniz nem dengesine geliyor, kuru cildiniz. Ve yağlıysa da yağlardan arındırıyor, lekeleri gideriyor. Şimdi biz bunları nasıl kullanacağız? Hangi sıralamaya göre kullanacağız? Onu anlatacağım. Ve ciltte de şöyle güneş lekeleri söylemiştim. Güneş lekelerinden oluşan lekeleri kesinlikle gideriyor. Bunu düzenli kullandığınızda ben size ısrarla tavsiye ediyorum. Cildinizdeki her ne şekilde kararma varsa, tekrar bastırarak söylüyorum. Cildiniz o kadar güzel yapıyor ki bembeyaz, yumuşacık, pamuk gibi parlak, esnek bir cilde sahip oluyorsunuz. Cildinizdeki Çil lekelerini düzenli kullandığınızda gerçekten yok ediyor. Buna inanın ve farmasiye güvenin. Bu seriyi bıkmadan, usanmadan kullanın. Ben kendim kullandığım için size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi sıralamasına geçelim. Nasıl yapacağız? Nasıl kullanacağız? Şu sabunu ben hiç elimden eksik etmiyorum. Müthiş bir kokusu var. Hemen lavabomun kenarında sabah akşam bununla sabunluyorum. Cildin çok kuruysa biraz cildini kurutuyor ama cildin yağlıysa yağlardan arındırıyor ve lekelerin gitmesine yardımcı oluyor. Benim cildim kuru diyorsanız arkadaşlar sabunu almayalım o zaman. Peelingi alalım. Peeling ve hem temizleyici. Bunu haftada 2 kez kullanıyoruz. Sabah akşam 2 kez kullanıyoruz. İçerisinde küçük küçük tomurcuk gibi bir şeyler var. Avucumuzun içine biraz sıkıyoruz arkadaşlar. Sıktıktan sonra köpürtüp cildimizi böyle masaj yaparak, ovarak yıkıyoruz arkadaşlar. Bu birinci sıralamamız. İkinci de tonikleme. Bu toniğimizi de pamuk yardımıyla ya da makyaj pediniz varsa makyaj pediniz, küçük mendiller, böyle şeyler oluyor ya, küçük küçük. Onlara da döküp biliyorsunuz. Böyle tampon yaparak, tampon şeklinde cildinizi tonikleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında çil lekelerin üzerine, sivilceden kalan lekelerin üzerine şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar damlacıklar halinde böyle lekelerin üzerine sıkarak bunu da bu şekilde masaj yaparak yediriyoruz. Çünkü bundan çok yoğun sıkmıyoruz. Suda arınması çok zor olur. Çok köpük yapıyor. Yoğun olduğu için tabii ki bu damlacıklar halinde, o yüzden sürüyoruz. Ve sonra arkasına da bu nemlendirici kremimiz, aydınlık görünüm veren kremimiz. Bunun içerisinde de 22 faktörlük SPF yani güneş koruyucusu var. Sabah akşam kullanabiliyorsunuz bunu da arkadaşlar. Sürüyorsunuz. Sonrasında göz kremimiz, bu yarım. Çünkü ben kendim kullanıyorum bunlardan. Serim hiç bitmiyor. Hiç bitmeden getiriyorum. Bu kremi de mimik çizgilerimizi şu şekilde arkadaşlar şöyle üzerine alıyoruz, döküyoruz. Böyle gözlerimizin altına şu şekilde uygulayaraktan, tampon yaparaktan göz kremimizi de sürüyoruz arkadaşlar. Ve bunları düzenli bir şekilde 1,5 ay kullanıyoruz. Kullandıktan sonra cildim güzel oldu ben bırakayım diye öyle bir şey yok. Bırakmıyoruz. Ve bu serimizi kadın da kullanabiliyor, erkek de kullanabiliyor. Çünkü erkeklerde de ciltlerinde lekeler oluyor, kararmalar oluyor. Onlar da kullanabiliyor bu serimizi. Güvenli bir şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sıralaması da böyle.
Ben bu seriyi size ısrarla tavsiye ediyorum ve cildinizi kendiniz göreceksiniz. Farkı fark edeceksiniz. Doktor Cevdet Tuna'nın gerçekten aydınlık görünüm veren leke giderici serisi muhteşem. Sizlere tavsiye ediyorum. Kullanmanızı istiyorum. Kullanın, farkı kendiniz görün. Arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar. Eğer videomu faydalı bulduysanız paylaşıp beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.